Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Assetto Corsa'ya yeni başlayanlar için yapılması gerekenler hakkında video çekeceğim. İlk olarak yapmamız gereken şeylerden biri, Assetto Corsa'yı indirdiyseniz eğer Content Manager'ı kurmamız lazım. O yüzden Google'a geliyoruz buradan. Content Manager yazıyoruz. Buradan ikinci olana tıkladıktan sonra aşağı indiğimizde burada indirme linki var. Bu yeşil olanı indiriyorsunuz. Yeşil olanı tıklayarak. İndirdikten sonra burada zaten RAR'ın içinde Content Manager Exe diye bir şey gelecek. Onu direkt masa üstüne sürükleyip atabilirsiniz. Onu attıktan sonra ilk baş size kur diye bir kısım gelecek. Oradaki şeyleri indirin, kur deyin. Zaten bu kısım açılacak otomatikman. Bu kısım açıldıktan sonra yapmamız gereken şeylerden biri, ilk baş bence sol kuralım. Sol kurmamız için ise indirmemiz lazım. Ondan sonra tekrar Google'a geliyoruz. Assetto Corsa Sol yazıyoruz. Burada zaten Assetto Corsa'nın çoğu modların paylaşıldığı bir site var. Buraya giriyoruz. Race Departman. Sonra burada indirme linki var. Buna tıklayarak indirebiliyorsunuz. Ama eğer sizde indirme linki burada gözükmüyorsa bu siteye kayıt olmanız lazım. Bu siteye kayıt olduktan sonra buradaki indirme linki gözükür sizde. Sonra bunu da indiriyorsunuz. Bu solü direkt buradan RAR'ı sürükleyerek atabilirsiniz. Mesela attınız diyelim. Burada bak yeşil bir şey oldu bak sağ üstte. Buraya geliyoruz, yükle diyoruz. Direkt. Yükle diyelim. Bu başarısız oldu. Çünkü bu şeydi. Trafikti yani, sol değildi. Siz buradan yükle dersiniz, olur. Ondan sonra ayarlar kısmına gelelim. Ayarlar kısmından size birkaç şey bahsedeyim. Bence ilk önce kurmamız gereken şey CSP sürümü. Eğer CSP sürümü burada tam kurmadıysa siz 1.79'u kurun. Ama sizde preview mod falan varsa 1.80, onu da direkt RAR'ı sürükleyip buradan yükle diyebilirsiniz. Burası da hallolduktan sonra yapmamız gereken diğer şeyler ise, sizde büyük ihtimal burası Türkçe değil de yabancı dil olur. Onun için buradan Content Manager'a geliyoruz en baştan. Buradan dil ve bölge değil de language yazar sizde büyük ihtimal. Buradan Türkçeyi seçiyorsunuz. Zaten o otomatikmen oluyor ama Türkçeyi tam geçmesini istiyorsanız Content Manager'ı kapatıp tekrar açın. O zaman Türkçe olarak çıkar.
Sonra Content Manager'da çok bir şeyimiz yok bu kısımda. Assetto Corsa kısmında yapmamız gereken şeyler var. Burada size video kısmından biraz bahsedeyim. Burada işte ekran çözünürlüğünüz sizin önerilen neyse onu yazın. Sonra monitörünüzün kare hızı kaçsa onu yazın. Buradaki özellikler ise yani bilgisayarınızın güçlü olup olmamasına bakarak kendiniz ayarlayın burayı. Ben bilgisayarım iyi olduğu için yüksek ayarlarda kullanıyorum. En önemli şey şurası zaten. Şu çözünürlüğü söyledim size. Sonra kontroller. Kontroller kısmına geldiğimizde ise eğer direksiyon kullanıyor iseniz buna bir tane tıklıyorsunuz. Sonra direksiyonu sağ sol yapıyorsunuz. Zaten otomatik seçim yapıyor. Sonra gaza da aynı şekil. Mesela tıklıyorsunuz buraya, sonra gaza basıyorsunuz. O otomatik seçiyor. Şimdi gaz, fren, debriyajda şöyle bir durum var direksiyon olduğu için. Bunları tersine çevir yapmamız lazım. O zaman düzgün çalışırlar. Burada başka bir şeyimiz yok artık. Butonlara gelelim. Burada butonlarda da işte direksiyonun üzerindeki şeylere tuş atayabilirsiniz. Mesela farlar olsun, el freni olsun. Sonra sisteme gelelim. Burası da aynı şekilde, daha önce dediğim gibi. Force feedback ise işte direksiyonunuzun ayarları, güç olsun, sonra tepkileri olsun. Onları burada ayarlayabiliyorsunuz, şiddetini filan, kuvvetini. Kontroller kısmı bu kadar da. Ben mouse ve şey kısmını çok bilmediğim için onları anlatamıyorum. Şimdi Sol'ü kurduktan sonra buraya uygulamalar diye kısım var mesela. Buraya geldiğinizde şu sol olanların hepsini aktifleştirin. Aktifleştirdiğinizde oyunda çalışır bu sefer. Ben size o oyun için de göstereceğim. Diyelim ki dış kamera ayarları. Onu nasıl yapıyoruz derseniz cheese kamera. Buraya geliyoruz. Burada first kamera, bir de second kamera, yani iki tane kamera çeşidi var. Buradan işte kendinize göre ayar yaparsınız. Mesela yakınlaştır, uzaklaştır gibisinden. Burası da böyle zaten oyuna girdiğinde anlarsınız. Şimdi size mod atmayı öğreteyim. Mod nasıl atılır? Mod nasıl yüklenir? Eğer mod attığınızda burada yüklediğinizde olmuyorsa onun dışında nasıl yapılır onu göstereyim. Mesela ben birkaç tane mod indirdim. Bir tane, ilk önce haritayı kurmaya çalışacağım. Mesela bu mod rarı ya mesela. Bunu tutuyorsunuz, sürüklüyorsunuz direkt içine. Gene buraya yeşil bir kısım geliyor. Buraya yükle diyorsunuz.
Bu bazen modun şeyine göre uzun sürebilir, kısa sürebilir. Mesela şu an yükledi diyor mesela. Burada tamamlananı kaldır diyebilirsiniz. Mesela bunun böyle yüklediniz ya. Bir de arabamızı atalım. Arabayı da böyle bu şekilde atıyoruz. Bunu da yükledi. Ama diyelim ki bu böyle kurmadı. Burada başarısız oldu dedi. Buradan direkt şuraya sağ tık klasör diyelim. Buradan Tracks kısmına geliyoruz. Tracks kısmını, yani haritalar kısmını. Burada bir ton harita var bakın. Mesela araba kuracaksanız buradan sağ tık klasör diyorsunuz. Oradan da gösteririm ben size yine. İlk haritayı gösterelim. Mesela haritalarımızı açıyoruz. Map yani modumuzun. Burada haritanın tamamen mesela şöyle gözüküyorsa eğer bunu direkt sürükleyip atmayın. Ama eğer böyle haritanın ismi yazıp klasör gözüküyorsa bunu sürükleyip atarsınız. Ve burada mesela daha önce kurduğum için buraya geldiği için hedefteki dosyalara değiştir diyorum. Şu an mesela böyle kurabilirsiniz eğer burada başarısız oldu derse. Ama böyle bu şekilde atmayın asla. Direkt isim yazın, klasör oluşturun. Onun içine atın, öyle bunu atın. Ondan sonra burası mesela Assetto Corsa'nın dosya konumu. Bu dosya konumunda sizin yapmanız gereken işte modları atmanız gereken yer content'e geliyorsunuz. Map atacaksanız Tracks'e geliyorsunuz. Araba atacaksanız Cars'a geliyorsunuz. Mesela biz daha önce araba atmadık, onu da göstereyim. Buradan arabamızın RAR'ını açıyoruz. Mesela bu da aynı şekil. Bunun içindekileri atamazsınız. Bu klasör olması lazım. Bunu direkt böyle sürükleyip atabilirsiniz. Bak atalım. Hedefteki dosyalarla değiştir diyoruz. Şu an mesela modlarımız kuruldu. Solleri de aktif ettiğinizi düşünüyorum. Ondan sonra başka da ayar size gösterebileceğimi düşünüyorum şu an. Mesela yağmur nasıl açılır? Ama yağmuru açmanız için CSP sürümünüz preview olması lazım. Bunlar da ücretli şu an. Buradan Extra Fix'ten işte arabanın hız efekti olarak gösteren şeyler işte motion blur filan. Cheese kamerada buradan dediğim gibi önceki de cheese kamera videolarını izlerseniz buradan cheese kamera şeyleri var, ayarlar var. Bunları seçiyorsunuz. Sonra oradan Assetto Corsa Cheese kameradan ayarlıyorsunuz kendinize göre.
WeatherFX'te ise eski sürümünde content'in Sol Pure vardı ama şu an yok. Buradan mesela Pure kurduğunuzda buradan seçip aktifleştiriyorsunuz. Şimdi oyun içi ayarları göstereyim. Buradan basit bir map açayım, hızlı açılsın. Oyuna alıştırma, yani en baştakiyle girerseniz daha hızlı girersiniz. Ama oyuna girdiğinizde trafik olsun istiyorsanız serbest parkura gelirsiniz. Buradan artı tuşundan trafik araçları seçersiniz. Mesela buraya trafik yazıyorum. İşte burada trafik araçları var. Bunu ben ekle derim buradan. Buraya eklenir. Mesela ben daha önce kaydettiğim için burada trafik araçları var. Eğer trafik dosyası varsa o map'in çalışır trafik şeyi. Eğer trafik araçları çok olsun isterseniz buradan arttırabilirsiniz. Az olsun isterseniz buradan kısabilirsiniz. Ben 15-16'da kullanıyorum genelde. Şimdi alıştırmaya tekrar geliyoruz. Buradan bir de şurayı göstereyim size. Bu kısımda bazılarının işte diyorlar ya, arabaya giriyorum kaza şeyi oluyor. Hemen lastiği patlıyor ya da hasar oluyor arabada. Buradan mesela mekanik hasarı 0 yaparsınız. Lastik hasarı 0 yaparsınız. Yakıt tüketimi 0 yaparsınız. O zaman böyle şeyler olmaz. Bir de burayı böyle 0 yaptıktan sonra ön ayarı kaydet derseniz daha iyi olur sizin için. Sonra şimdi oyuna girelim. Oyun içi ayarlardan bahsedeyim. Oyuna girdiğimizde ise burada sağdaki kısımlardan biz mesela sol kurduk ya daha yeni. Buraya geliyorsunuz, sol yazıyorsunuz mesela. Solde en önemli şeylerden biri ne benim için mesela? Sol Planner. Bunu açıyorsunuz. Bunda istediğiniz havayı, ondan sonra istediğiniz bulutu yapabiliyorsunuz. Buradan. Mesela yağmur yağdırabilirsiniz. Ondan sonra sisli hava, karlı hava. Bu tarz şeyleri Sol Planner'dan yapıyoruz. Sonra diyelim ki PP filter değiştireceksiniz. Onun için post yazıyorsunuz buraya. Post Project Filter. Buna geliyoruz. Buradan istediğiniz PP filter'ı seçiyorsunuz eğer PP filter'ınız varsa. Sonra geri buraya geliyorsunuz. Photo moda gelelim. Şimdi fotoğraf çekeceğiniz zaman photo modda burada ne gösterebilir? Mesela buradan fotoğraf için şey yapabilirsiniz. Sinematik çekim yapacaksanız şunlar mantıklı olur. Mesela Reels çekecekseniz ben Reels çekerken 9.16 yapıyorum. Ya da mesela şöyle bir arabanın etrafını gösterelim.
Buradan mesela focus da yapabilirsiniz. Focus'un en önemli şeyini göster. Mesela CTRL'ye basıyorsunuz, arabanın üstüne tıklıyorsunuz. Mesela diğer taraflar blurlanıyor böyle. Arabaya odak alıyor. Ondan sonra başka da mesela buradan havayı ya da saati değiştirebiliyorsunuz. Otomattan otomatik. Şuradan sürücüyü kapatıp açabiliyorsunuz. Mesela böyle ayarladınız diyelim, fotoğraf çekeceksiniz. Buradan make shot diyorsunuz. Bu direkt fotoğraf çekiyor aşağıda. Süresi veriyor. Mesela bu fokusu kapatmadığımız için blurlandı. Bunu kapattık. Sonra diyelim ki oyuna girdiniz. Oyundaki arabanın içindeki şeyiniz. Bir dakika. Bu görüntüyü sevmediniz. Çok yakın geldi. Onun için ise buradan aşağı iniyoruz. Burada kask olan şeye tıklıyoruz. Onboard settings diyor. Buradan mesela o arabanın içindeki sürücünün şeyini yapabiliyorsunuz. Uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyorsunuz. Mesela şöyle iyi diyorum. Ondan sonra buradan save'liyoruz, yani kaydediyoruz. Sonra buraya tekrar gelip bunu kapatıyoruz. Ondan sonra oyuna ilk girdiğimizde mesela şunlar falan açık olmazsa genelde sizde. Bunun için buraya Gears yazıyoruz. Onu aktifleştiriyoruz. Sonra diyelim ki map yok. Map içinde track yazıyorsunuz. Buradan map'e tıklıyorsunuz. Mesela açıldı solda. Diyelim ki bunları ayarlamak istiyorsunuz. Bunları sürüklüyorsunuz işte sağa sola. Başka da gösterebileceğim bir şey yok sanırım. Bu kadar. Daha da başka mesela sormak istediğiniz şeyler olduğunda siz bana yorumlarda belirtin. Çekmemi istediğiniz videolar olsun, başka şeyler olsun. Ben size çekmeye çalışırım elimden geldiğince. Şu anlık videomuz bitti, bu kadardı. Yani yine de aklınıza takılan bir şey olursa ya Discord'dan ya da yorumlardan yazın, ben dönüş yaparım sizlere. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu aralar çok izlenmelerimiz düştü. Bunun farkındayım. O yüzden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.